Medyum Karula kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü seansımız cüzdana para yağdırma. Bunun için gerekli malzeme yeşil mum, yeşil kalem, marker kalem bulabilirsiniz olur. Bulamazsanız da yeşil keçeli kalem de olur. <laughs> Bu iyi. Ve ben koruma mumu yakıyorum. Bir tane de cüzdan. Yani kendi kullandığınız bireysel cüzdanınız. Öncelikle Bismillah deyip koruma mumumuzu yakalım. <clears throat> Yeşil muma F çizeceğiz. Şimdi şu şekil. Çizdim. 3 tane çizmeniz yeterli. Şu şekil şunu lehimleyeyim. F çizeyim yani bura. Bismillahirrahmanirrahim. Yakalım. Şimdi cüzdanımıza para yağdıracağız. Defter rahat çizebilmek için. Şu şekil 3 tane F çizdikten sonra şöyle göstereyim. Bu para blokajını kaldırıyor. Her şeyi kaldırıyor. Bunu çizdik. Altına <coughs> Karula yazıyoruz. Karula ve paranın sayısını, yani 520 yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra yeşil mumumuz gördüğünüz üzere var. Yeşil mumdan 2 damla ya da 3 damla damlatabiliriz. 3 damla, 4 damla damladı. Ve Allah'ım senin izninle Karula isminin hükmüyle cüzdanıma paralar yağsın ya Rabbim. Amin. Mühürledim. Ondan sonra şu şekil şey yazmayı unuttum. Bu Şu baş kısmına ya mülk diye yazıyoruz. Ya mülk. Bunu 85 kere ya mülk diye söylüyoruz. Yeşil mum yandığı yerde. Burada yazılanları yazıyoruz. Bunu katlıyorum. Aynı zamanda o ya mülkü 85 defa cüzdanımıza da söyleyeceğiz. Bunu zaten muska şeklinde katlamasını biliyorsunuz. Cüzdanı açıyoruz. Herhangi bir kısmına arkadaşlar önceki yaptığım işlemi buldum. Süresi dolduğu için onu yakacağım. Bunu da cüzdanımızın herhangi bir kısmına söylüyoruz. Ya mülk, ya mülk, ya mülk, ya mülk, ya mülk diye 85 defa üflüyoruz. 85 defa üfledikten sonra cüzdanımıza paralar geliyor. Ondan sonra yeşil mum eşliğinde yapıyoruz. Şu kağıdı yakacağım için keseyi alayım elime. Bu işlem dolmuş, yani süresi dolmuş işlem olduğu için yakıyorum. Tabi bu mum yanıp bitecek. Çünkü işlem geldiği için. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.